Verilenlere göre 15'in karesi, 15'in onlar basamağındaki rakam 1, 1 ile 1'in bir fazlası 2. Dolayısıyla 1 ile 2'yi çarpıyorum 2. Yazıyorum sonucu. Yanına 25 yazıyoruz. Yani 15'in karesi 225. 25'in karesini örnek olarak vermiş zaten. Demek ki 25'in karesi neymiş? 625. 35'in karesini bulacağım zaman 35'in onlar basamağındaki rakam 3. 3'ün bir fazlası 4. 3 ile 4'ü çarpıyorum 12. 12'yi yazıyorum. Yanına 25'i yazıyorum. Yani 35'in karesi 1225'miş. Şuraları silelim. Bu şekilde bakın 45'in karesi 4'ün bir fazlası 5. 4 kere 5 20. Yanına 25 yazıyorum. Yani 2025. 55'in karesi 6, 30, 3025. Efendim 65'in karesi arkadaşlar 6 ile 7'yi çarpıyoruz. 42'nin yanına 25 yazıyoruz. 75'in karesi 7'nin bir fazlası 8. 7 ile 8'i çarpıyorum 56. Yanına 25 yazıyoruz. Nokta nokta nokta. Değerli arkadaşlar, bizden istenen nedir? Sonucun, yani şurada bulduğum sonuçlardan rakamları toplamı en fazla olan. Şimdi zaten her birinin son iki basamağı 25. O kesin. Yani son iki basamağın rakamları toplamı kaç arkadaşlar? 7. Önemli olan diğer rakamları toplamı. Şimdi burada bir basamak var, 6 var. Bakın burada 12 var, 3 yapıyor, 2 yapıyor, 3 yapıyor. Birbirine yakın sayılar, yani şu sayı arkadaşlar. Bizden istenen koşul bu. O halde 5 artı, şurayı silip hepsini tekrar yeniden yazayım arkadaşlar. O halde 5 artı 6 artı 2 artı 5, 5, 10, 16, 18. Yani karesi alındığında 75'in karesi 5625 yapar ve rakamları toplamı 18 yapar ki en fazla budur. Bakın buraya kadar yaptıklarımı zaten gördünüz. Geriye 85'i de bulayım o zaman. 8 bir fazla 9, 72'nin yanına 25. Son olarak 95, çünkü iki basamaklı sayıları konuşuyoruz. Birler basamağı 5 olarak bulunan iki basamaklı bir sayının karesinin. 9, bir fazlası 10, 9 ile 10'u çarpıyoruz 90, yanına 25 yazıyoruz. Yani 95'in karesi 9025. Bunlardan rakamları toplamı en fazla olan 75'in karesi olan 5625 sayısıdır. Onun da rakamları toplamı 18 olduğuna göre doğru cevap
E seçeneğidir.
evet aferin. Yani rakamları toplamı kaça eşitmiş?
18.
18'e eşitmiş. Bu en fazla olan.